İyi yaptın gerçi, o da ayrı, orası içerisinde yemek servis edecek orada.
Yemekler Fizan'dan
Menü nasıl Ömer?
Menü vasat.
Yani menüye baktım.
Menü nasıl Ömer diyorum, menü vasat diyor Hasret.
Tamam, özür dilerim.
Yahu bir dur, 7 aylık mısın sen?
Evet.
<laughs> Gerçekten.
Evet. Vallahi.
Bak vallahi tuttura bir yarışmacım daha böyleydi.
İtiraf, şok itiraf.
Evet.
Şok itiraf.
Vallahi 7 aylığım Zuhal Hanım dedi. Kimdi o?
Evet.
Yine bir kadın yarışmacıydı.
Doğru.
Evet. Nasıl menü Ömer?
Şimdi menüde el açması emek gerektiren ürünler de var. Ama çok basit ürünler de var.
Evet. Mesela burada geldi bir tanesi önümüze.
Yani
Mantılı çorba.
benim menüme göre kıyasladığım zaman ya da işte Hasret'i zaten kıyaslamıyorum menüsünü. Ben kendi menümle kıyaslayacağım. Bana göre basit geldi yani.
Siz benim menümle kendi menünüzü
Çok basit hem de.
Vallahi Ömer Bey, siz de basit diyorsanız başka diyecek bir laf bulamıyorum.
kıyaslayın çünkü siz yapamamışsınız bile. Mantı çorbası.
Evet.
Evet, mantı çorbası.
Ve başladı Fırat.
Yemiş.
Oysa ki bekliyorduk ev sahibini, değil mi Fırat'cığım?
Fırat da 6 aylık çünkü.
Acıkmış.
Nohut olmamış.
Bir dur. Oh.
Yemeğe başlamadığımız gibi daha yoruma hele hiç başlayamayız.
Ah.
Uykusuz mu kaldınız Fırat Bey?
Daha bir ay var ama ben...
Siz neden beni kıskanıyorsunuz ya? Biraz beni salın.
Ay yok, gözümün önündesiniz. Direkt siz çarpıyorsunuz gözüme. Ben ne yapayım?
Gözümün önünde olan sizsiniz. Sanki çok isteyerek buradayım şu anda
Gel canım gel.
Karşılıklı oturuyoruz.
sizin karşınızda. He tabii öyle.
Bu şey değil yani.
Evet, şimdi ben ilk yemeklerde sevgili Fırat ev sahibini bekliyoruz ve hep beraber başlıyoruz, okey? Evet. Afiyet olsun. Eline sağlık Şencan.
Valla Zuhal Hanım benimkinin yanında bayağı basit.
Seninki derken?
Benim menümün yanında bu hiçbir şey.
Su ister misiniz?
Ama şimdi senin menünü bilmiyoruz ya.
İşte onu artık göreceğiz.
Ona yarın karar veririz.
Ha, sen öyle diyorsan öyledir.
Evet.
Artık kabul edelim, biz gidelim
Göreceğiz.
Fırat Bey'in menüsünde tavuk
yani.
Bence olabilir. İsterseniz buyurun.
nugget, tavuk didikleyip çorba.
Yani biz çıkalım gidelim istiyorsak.
İsterseniz.
Yani her şeyde tavuk yiyeceğimize eminim.
Tavuk nugget.
Zuhal Hanım, içindeki hamurlar bu arada mantılarınız çamur olmuş.
Su.
Siz yediniz mi bilmiyorum.
Çamur mu?
Evet.
O ne demek ya? Tövbe estağfurullah.
Maalesef hiç
Çamur denir mi yemeğe?
Çamur derken
çamur gibi olmuş. Hiç mantıya benzemiyor.
Aa, öyle demeyin.
Bir de ağır bir et kokusu var. Kıymada bir ağır bir tat var.
Nasıl kıymada bir ağır tat var?
Çorbanız da inanılmaz baharatlı. Sosunuz
Tek nane var. Yalnızca nane var.
Sadece bilmiyorum ama çok ağır bir soğan kokusu var.
Yani öyle baharat diyorsunuz ama kafadan atıyorsunuz.
Gerçekten bir ağır bir soğan kokusu da var.
Ben emeğinize hürmeten bir kaşık daha alıyorum.
Siz bir mantınızı yiyin. Mantılar gerçekten muhallebi.
Tamam.
Galiba
Vallahi sizin mantınıza göre böyle birleşmiş bir mantı yedik. Böyle hamurlaşmış bir mantı yediğimiz için. Yani senin aslında onu beğenmen lazım.
kalan kazan dibi herhalde mantı yaptınız.
Aslında senin onu beğenmen lazım şu an.
Çünkü evet. Kalan kazan dibi mantı yaptığınız için beğeniyorum. O kadar ki güzel, ağızda dağılıyor.
Berbat.
Gerçekten benzetmeleriniz de en az sizin kadar kötü.
Evet.
Çamur falan nasıl benzetmeler önünüzde bir şey.
Görmüyor musunuz?
Demeyin demeyin. Yemeğe öyle şeyler demeyin.
Ben size bir şey söyleyeyim mi Hasret
Ama bakın.
Oturmaz
Hanım?
Bakın mantı.
mıydın?
Pardon, çok özür
Çok güzel bir
Bir bakın.
diliyorum. Çok özür diliyorum.
senin için VIP loca hazırladık.
Evet. Çok gerçekten sinirleniyorum.
Bakın.
Bakın
Mantıya benziyor mu?
Dinleyelim Hasret.
Hasret Hanım, siz bir kere terbiyesizlik yapıyorsunuz. Yani şu mantıya, yani sizin
Siz bana terbiyesiz diyemezsiniz.
Siz bana tosun dediniz ama.
derim.
Ama ben kurbanlık tosun dedim.
Derim.
Ay çok
Bakın
Ha pardon.
değişti.
terbiyesizsiniz.
Evet.
Çok da özür dilerim.
Pardon.
O
Yani
Özür dilerim.
Keşke tosun diye tosun kalsaydı.
Özür dilerim.
siz bence var ya gününüzü atlattınız ya.
Benzetmelere bir başlasam duramayacağım.
Aa, ya.
normal düşünsene, kötü bir tosun olsaydı ya kurbanlık tosuna.
Ay sonra bana kızıyorsunuz. Niye gülüyorsun diye. Gel de gülme. Biraz sinir bozukluğu da oluyor.
Bence sinirden gülüyorsunuz zaten.
<laughs> Değil mi?
Fark ettim yani.
Evet, evet.
Ekran başında anlaşılmıyor değil mi öyle?
Yok, kesinlikle.
Bak buraya gelince yaşayın, işin içine girince anlıyorsun Ömer.
Çok farklı. Çok farklı, evet.
Senin beni anladığını düşünüyorum.
Kesinlikle.
Peki sen çorbayı beğenmedin artık bunca laftan sonra daha sana sormayacağım.
Beğenmedim. Evet. Evet, evet, evet.
Fırat'a soracağım.
Nohut çok kötü.
Ne açıdan?
Şöyle inanılmaz derecede kuru. Olmamış, yumuşamamış.
Kuru mu?
Az mı
Kuru mu?
Evet.
pişmiş?
Az pişmiş.
Kesinlikle.
Kuru diyor nohuta.
Aa, kuru.
Kuru. Ya şöyle pişmeyen bir şey
Bir tık daha pişebilirdi.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
kuru. O zaman
1 saat 15 dakika kaynadı.
az değil mi?
Düdüklü değil mi?
Düdüklüde. 1 saat 15 dakika.
Oo, çok fazlaymış ya.
Kabahat düdüklününmüş o zaman.
1 saat 15 dakika.
Ne kadar fazla bir saat.
Yani ben ne yapabilirim?
İki.
Yani nohutu kalkıp, yani nohut, yani belki cinsinden belki farklıdır.
Tamam ben size tamam. Evet.
Yani ben piştiğine eminim. Ben savunuyorum.
Ben size bir fikir vereyim
Bir tık daha
Helva gibi
mi?
pişebilirdi.
pişmiş ya.
Güzel yani. Pişmiş. Siz bence bahane arıyorsunuz Fırat Bey.
Ben size tamam.
Bir saniye, bir saniye. Ben nohuttan aldım, benim aldığım pişmişti. Acaba arada pişmeyenler mi var?
Evet. Olabilir.
Var.
Var mı?
Evet.
Bana denk gelmedi.
Pişmemiş.
Sana?
Yok. Evet, biraz.
Birazcık, çok az.
Öyle mi? Bak benim aldığım şey.
O kadar değil ama.
Evet.
Hiç pişmemiş denilecek kadar değil.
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 Ama bir tık diri.
Demek ki kendiliğinden yani nohutun yapısından
Bazıları mı sert
Kendiliğinden
bilemem yani.
kaldı acaba?
pişmemiş demek ki.
Yani bilemem.
Benim ağzıma giren güzel pişmiş.
Ben şimdi hepsini bir anda düdüklüye koyup yani siz pişin ama siz pişmeyin.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. 1 saat 15 dakika düdüklü de çok iyi.
Çok iyi.
Ya.
Daha ne olacak?
Gerçek ilk nohutu koydum.
Hayır yani eminsin değil mi?
İlk nohutunu Gürbüz Bey'e sorabilirsiniz.
Masadan sonra mı masadan önce mi?
Masamı kurdum.
Evet.
Hemen arkasından nohutu koydum.
Ben
Terledim biraz şöyle şuraları.
Evet, çok terledim.
size bir tavsiye vereyim mi?
Sağ olun.
Ben olsaydım nohutları oraya koyardım, sonra buraya gelip sonra masamı yapıp tekrar olarak oraya geçerdim.
Birkaç rulo daha alın yanınıza.
O sırada en azından bir 20 dakika geçerdi zaten.
En azından
Bu masa için en fazla 5 dakika harcanmıştır.
bakın ben 1,5 saatte tutabilirdim.
Peki.
Evet tabii.
Ama 1 saat 15 dakika
Zamanınız varmış.
Şu çorba yorumlarını bir alalım.
yetiyor. Yetiyor.
Sonra tekrar konuşuruz. Belinay kim ya?
Bilenay.
Dilena, Belinay da olurmuş sana bak.
Olur.
Belinay diye isim var değil mi?
Var.
Hadi. Evet.
Zuhal Hanım, ben çorbanın şu özünü, suyunu, sosunu hiç beğenmedim. Bana göre sadece nane yetersiz.
Birazcık tuz ve birazcık sanki baharat isterdim. Dışında buna mantı demem için kör olmam lazım.
Estağfurullah.
Hamurun üzerine.
Kirpiklerinizden göremiyorsunuz o yüzden.
Yok, görüyorum.
Böyle kirpikler olduğu için.
Teşekkür ederim. Görüyorum. Aynısı.
Biraz açarsanız elimizde düzeltin.
Bakın nazar boncuğundan sizlere kirpikten de size yaptıracağım.
Bakın elimizde düzeltin görürsünüz.
Anladığım kadarıyla çok özeniyorsun. Görüyorum. Bakın.
Evet.
Bakın bakın. Bence siz göremiyorsunuz.
Ben görün.
Bu nedir? Bu nasıl mantı?
Suda haşlanıyor.
Ben de Danala'ya hak veriyorum.
Ha. Yani suda haşlanıyor.
Bu birleşmemiş ki birbirine.
Ne yapabilirim? Hanımefendi.
Açılmış mı?
Tabii açılmış.
Açılmış açılmış, evet, dağılmış.
Bakın siz bu mantıyı haşladığınız süre kadar nohutu haşlasaydınız en azından nohutunuz pişmiş olurdu.
İnanın en son koydum.
Peki sen de
İnandım.
En son.
beğenmedin mi?
Hayır.
Sen beğendin mi Ömer?
Şaşardım zaten.
Yani ben şöyle bir kere porsiyonlamada zaten bir sıkıntı var. İçindeki mantı oranı çok az.
Doğru.
Nohut oranı çok fazla. Yani
Gerçekten nohut yemeği gibi
Orada az ısınmış.
bunda bir
ya.
Evet.
Ya nohut yemeğine iki tane mantı koymuşsun gibi.
sıkıntı var. Nohut çorbası gibi bir şey yani. Yani sulu nohut gibi bir şey yiyoruz burada.
Niye bu kadar mantı koydun tabaklarımıza? Orada az koysaydın, suyunu daha çok koysaydın, nohutunu daha az koysaydın mantıdan.
Bir de mantılar küçük küçük olması lazım.
Yani ben de yeteri kadar var mantı ama şimdi çok nohut.
Ya bazı belki tabaklara az gitmiş olabilir.
Çok nohut koymuşsun.
Yani ben iyi niyetli olmaya çalışayım diyorum burada.
Yani belki bakın bende var mesela arkadaşlara.
Sende daha fazla var.
Ya evet, arkadaşlara servis yaparken kime ne kadar mantı gitti, ne kadar gitmedi onu ben
Onu servis ederken homojen dağıtmamışsın.
Ama yani tutmaç
hesaplayamam yani.
Peki Şencan Hanım.
çorbası dediğiniz zaman
Kim hesaplar tam olarak bunu?
Evet.
mantılı tutmaç çorbası.
Ha, saymam lazımdı. Dilana'ya 3 tane gitti. Aa, Ömer'e 4 tane gitti.
Şencan Hanım, bir şey daha
Hayır,
Böyle bir şey olamaz.
sorabilir miyim?
Dur Hasret.
bunu yaparken oranını ayarlayabilirdiniz
Böyle bir şey olamaz.
Şurada kepçeyle rahatlıkla ayarlar ya, göz
yani. Tabii ki.
Yani
kararı.
Yani göz kararı koyduğum için
Saymanıza gerek yok.
Olabilir, aceleye gelmiş.
belki. Evet. Göz.
Lezzet buldun mu yemekte?
lezzetle ilgili şöyle tuz oranı artık bende mi problem var? 2 gündür tuzsuz yemekler yiyorum. Ben tuz oranını beğenmedim.
Bence normal tuzu ya.
İnanın gerçekten
Ben beğenmedim.
Tuzunda bir sıkıntı yok.
Yani tuzsuz geldi bana.
3 kere tuz koydum.
Bir de tuzu
Evet, az
Ve
iyi ya.
oldu.
özellikle mantıları çok pişmiş.
Bir daha az oldu. Bir daha ya
Dinleyelim bir Şencan'cığım.
Yani
tabii ki,
Evet.
iyi niyetli olmaya çalışıp mantılarınızı da tadıyorum.
pardon.
El emeğiyle yapmışsınız, bir emek
Evet.
Tabii tadacaksınız.
vermişsiniz. Mantıyı da tatmaya çalışıyorum. 2 tane, 3 tane olduğu kadarıyla yiyorum.
Çalışıyorum derken tadamıyor musun?
Yok ki zaten tabağımda mantı yok ki tadayım.
Çaba mı gerektiriyor? Ha, ondan.
Yani olanın içinde de et yok.
Evet.
Dağılmış çok pişirdiği için. Yani böyle bir nohut yemeği yedim.
Peki.
Aslında çok
Bir de Fırat'ı dinleyeyim son olarak.
Ben çok kısa anlatacağım. Ben bu yemeği kesinlikle beğenmedim. Puan verilecek bir seviyede bir yemek değil. Buraya da bence yakışır bir yemek değil. Kesinlikle bunu söylüyorum.
Yapamadığı için mi yoksa seçim olarak mı?
Hayır. Şöyle yani bunu ben bir tane 10 yaşındaki çocuğa da sorsam bunu zaten yapar.
Çocuk mantı mı açar?
10 yaşında.
Efendim?
Yapar, her
Ya
Ya Fırat
türlü yapar.
saçmalıyorsun.
vallahi saçmaladın, özür dilerim ama.
Pardon,
Ben şöyle
Saçmalığın daniskası.
kestim.
10 yaşında çocuk nohutlu mantılı çorba
Yani.
bir
yapacak.
Aha, evet.
kere göstereyim ikincisinde.
Ya söylediğiniz bir şey de elle tutulur akla yatar olsun ya.
Evet. Siz yaptınız da diyeceğim ama menünüz daha sonra yani belirgin
Saçmaladın. Eline sağlık. Bak
Yine de elinize sağlık.
olduğu için evet.
nohutu evet size daha az pişmişi
Bir de bir şey daha
Evet.
gelmiştir. Eşit pişmemiştir.
soracağım. Buyurun.
Efendim nohutunu fazla koymuştur. Efendim tuzu eksiktir. Hepsini anlarım.
Evet.
Zaten 3 aşağı 5 yukarı ben de katılıyorum yorumlara, kusura bakma. Ama yani 10 yaşındaki çocuk nasıl mantı yani hani eline verirsin kapa yavrum şu mantıları diye, o başka bir şey de.
Mantı nasıl açar? Oyun hamuru sandı Zuhal Hanım o.
<laughs>
Oyun hamuru sandı.
Evet, evet.
Kendisi 10 yaşında başlamış yemek yapmaya galiba.
Oyun, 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 oyun haliyle
Sen devam edebilirsin.
Ben servis tamam.
oyun hamuru sandı.
Umarım diğer yemekler olmuştur.
İnşallah.
Ya çok saçmalıyor. 10 yaşında o dediği gibi Dilanay burada bir tek kelimeyi güzel söyledi. Oyun hamuru oynayabilir o evde.
Önümüze getirdiği çorba çok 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 normal bir çorba. Ben kendisine diyorum ki 10 yaşındaki biri bu yemekleri yapar diyorum. Aa yok bu olmaz falan. Alın işte yani gerçeği de söylediğinizde kabullenemiyorlar yani ne yapalım.
Bence mantı çorbası değildi, nohut çorbasıydı. Çünkü mantılar içinde zaten kendinden geçmiş bir hal olmuştu. Dağılmışlardı, mantılar ayrı havadaydı, içindeki köfteler ayrı havadaydı. Çorbayı hiç beğenmedim.
Şimdi ne vardı?
Bekleyelim ve görelim.
El açması börek var ha. Mesela mantı var, el açması börek var.
Evet.
İç harcı çok önemli.
Gerek var mı? Onu sorayım size.
Aynen buradan ikisini de yapmış.
Yani şöyle iki tane el açması yapması bir risk yapabiliyorsa, beceriyorsa
Risk ayrı. Ama gerek var mıydı? Yani ben olsam mesela ya mantılı çorbaysa börek yapmazdım.
hamur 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 hamur. Evet.
Acaba böreğin hamuru mu?
Ya da börek yapıyorsam mantılı bir çorba yapmazdım.
Çok özür dilerim.
İki hamur hem seni oyalayan bir şey hem de çok karbonhidrat olmuyor mu üst üste?
Evet. İçine çorbalarını çok fazla koymadığım için hani...
Anladım.
Yoksa o hamurdan buraya mı mantı yaptınız?
Okey.
Hayır, ayrı hamur.
Yani hazır girmişken dur bunu aradan mı çıkarayım dediniz?
Ayrı hamur. Hanımefendi ayrı hamur.
İyi.
Yani böreğin ayrı, bu ayrı.
Zaten o, yoksa muhallebiden yapmışsınız.
Çünkü diğer...
Zaten o yüksek değil, nohut çorbasıydı. Çünkü içinde mantı yoktu.
Ha, evet evet. Ya sizin gününüz geçti ya, şımarmışsınız bence.
Gerçekten içinde mantı yoktu.
Gerçekten şımarmışsınız.
Bir de evet.
Nasıl olsa günüm geçti benim. Her şey söyleyebilirim. Her şeye bir şey bulabilirim.
Evet, tıpkı sizin gibi. Evet, evet.
Çünkü puan vermemek için.
Dünkü yemeklerime altı verdim.
Puan vermemek için cebine koydun ya puanları.
Evet.
Oh ne güzel.
Tabii üçüncü günümüzde şu ana kadar en yüksek puanı Hasret aldı.
Evet. Evet.
Evet.
O yüzden konuşma hakkı doğuyor.
Ama tabii daha sen yarışacaksın, Fırat yarışacak, sen yarışacaksın.
Evet. Evet.
Sizce gerçekten o mantı çorbası mı, nohut çorbası mı? Bence nohut
Kendisi bilir.
Bana göre mantı ve nohut ikisi bir arada.
çorbası. Çünkü her bir tane mantınız maşallah,
Keşke sen de yapsaydın. Sen de ben senin gibi getirmedim öyle mantıları böyle hazır ben açtım.
her bir mantınız nazar boncuğu kadar.
Senin gibi böyle şırak diye çorbaya koymadım. Kusura bakma yani.
Yani.
Sinirlendiniz.
Ha, sen şimdi kulp bul.
Kafama şırak diye yapıştıracak gibi geldi buradan.
Hasret Hanım şu anda şampiyonluğa giden isim. Ancak beni gördüğümüzde her şey bir anda ters köşe olup her şey değişebilir, onu bilemeyiz. O yüzden bugün görüyoruz ki kendisi birincilik havalarında falan gidip geliyor. Yani bunlar tamamen şov, kendi kazanacak diye düşünüyor. Ancak daha iki tane yarışmacı var, öyle düşünmeyelim. Daha ben varım, ben geliyorum, asla unutmayalım.
Hasret Hanım başında zaten bir stratejiyle başladı olaya. Ardından bugün şımarıklığı vardı. Artık hani işi şov boyutuna geçirmeye başlamışlardı. Resmen önüne bir kağıt kalem almış. Gece düşünülmüş ve daha masaya oturur oturulmaz sağa sola saldırıyordu böyle. Çünkü neden? Aklında tutamayacağı için haliyle o küçük zihnine bunu sığdıramayacağı için ne yaptı? Kendisi yazdı çizdi. Hemen hepsini birine söylemem lazım diye. İlk saldırdığı kişi zaten ben oldum.